Ehlen ve sehlen arkadaşlar, Arapça hocama hoş geldiniz. Arapça beş konumuz isim cümlesi. Evet arkadaşlar, birinci dersimizde hatırlarsanız kelime ve cümle çeşitleri konusunda cümle çeşitleri ne demiştik? İkiye ayrılır. İsim cümlesi ve fiil cümlesi demiştik. Eğer bir cümle isim ile başlarsa o isim cümlesidir, fiille başlarsa o fiil cümlesidir demiştik. Ee, şimdiye kadar konular biraz çerez konulardı. Hani biraz daha kavramları tanımamız adına ne öğreneceğiz, bunları görelim diye işlediğimiz konularda şimdi artık yavaştan yavaş yavaş gerçek konulara giriyoruz arkadaşlar. İsim cümlesi çok önemli bir konudur. Ee, Arapçanın birçok yerinde göreceğimiz bir konudur. Evet, şimdi e, birinci derste de öğrendiğimiz gibi isim cümlesinden bahsetmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, eğer bir cümle isim ile başlıyorsa o isim cümlesidir demiştik. Ee, Arapçada ötre, işte fetha gibi ifadeler kullanmayız arkadaşlar. Eğer ötreden bahsedeceksek merfu, fethadan bahsedeceksek mansup, e, hacerden bahsedeceksek de mecrur ifadelerini kullanırız. Bu önemli. Bunu dersin sonunda tekrardan göstereceğim. Şimdilik bunları bilelim. Merfu, mansup ve mecrur ne demekmiş? Bunları mutlaka not alalım. Evet arkadaşlar. İsim cümlesinin iki tane ögesi vardır. Çok kolay. İsim cümlesinin iki tane ögesi vardır. Birinci ögesi müpteda, ikinci ögesi haber. Bakın kavramlar bir tık böyle e, şey geliyor. Müpteda ne, haber ne hani gibi böyle kavramlara takılmayın. Sadece mantığını anlamaya çalışın. Müpteda ve haber isim cümlemizin ögeleri. Bu kadar basit. Bunu bileceğiz ve bunun kurallarını öğreneceğiz şimdi. Ee, dediğim gibi isim cümlesi önemli bir konu. Kavramların hepsini mutlaka ezberleyelim. Müpteda nedir, ne zaman gelir, nasıl gelir? Haber nedir, ona ne kadar uygun gelir? Bunları bilelim. İsim cümlesinin ögelerini bilelim. Tamam, bunları mutlaka not alın arkadaşlar. Müpteda marife gelir. Bakın bir önceki dersimizde biz neyi işledik? Marife ne demektir? Nekre ne demektir işledik değil mi? Marife ile nekreyi bu kadar erken göstermemin sebebi de zaten e, müpteda ve haberde bunu daha iyi anlayın diyeydi. Yoksa bu konu biraz daha derin bir konu. Daha sonrasında görecek bir konuydu. Ama bunları anlamanız için görmemiz gerekti. Sonrasında yine ayrıntılı işleyeceğiz. Marife ve nekrede kalmayın. Neyse, müptedaya gelelim arkadaşlar. Müpteda dedik, marife gelir. Haber dedik, nekre gelir. Şimdi eğer marifeyi ve nekreyi bilmeyenler varsa hemen bir önceki dersi izleyip gelsin.
Ve arkadaşlar mübteda ve haber sayı ve cinsiyet açısından birbirine kesinlikle uyumlu gelir. Bu çok önemli. Sakın unutmayın. İsim cümlesi mübteda ve haberden oluşur ve bu iki öge birbirine sayı ve cinsiyet açısından uyumlu gelir. Örnek veriyoruz. Et-talibü müctehidün. Anlamı öğrenci çalışkandır demektir arkadaşlar. Bakın et-talibü yani öğrenci, yani isim cümlesinin ana ögesi bakın mübteda diyoruz biz buna. Mübteda bakın marife geldi. Başında el takısı var. Et-talibü. Müctehidün bakın nekre geldi. El takısı yok. Ve sonunda tenvin var. Ve bakın et-talibü e, müfret. Başında dediğim gibi el takısı var ve marife oldu. Müctehidün nekra. Bakın bölgelere e, takılmayın. Ögeleri ezberlerseniz o kadar kolay anlayacaksınız ki. Bakın müctehidün e, yani haber müptedaya uyumlu geldi. Müpteda eğer müfretse haber de müfret gelir. Müpteda müzekkerse yani erkekse haber de erkek gelir. Müfredin müzekkerin anlamını zaten bir zahmet bilelim yani artık. Daha kaçıncı derste kaldı. Dediğim gibi haber her zaman müptedaya sayı ve cinsiyet açısından uyumlu gelir. Ve arkadaşlar müpteda ve haber her zaman merfu gelir. Bakın merfu ne demek? Ee, sol üst köşede yazıyor. Yani sonu ötreli olacak. Sonu ötreli olduğu zaman kelime, biz bu kelimeye sonu ötreli demeyeceğiz değil mi? Merfu diyeceğiz. Bundan sonra bizim kullanacağımız kavram bu. Merfu gelir. Müpteda merfu gelir. Müpteda marife gelir. Bakın ne diyorum ben size her zaman? Kavramları not alın ve mutlaka öğrenin. Ben size müpteda işte isim cümlesinin başında gelen bir kelimedir, ötüreli gelir diye anlatmayacağım. Size diyeceğim ki müpteda dediğinde sizin anlamanız gerekecek artık. Evet, şimdi müptedayı biz tesniye yapalım. Tesniye neydi arkadaşlar? İkil ve ikilin alametini öğrenmiştik değil mi? Ani, <laughs> Elif ve Nun. Bakın et-talibani oldu. Et-talibaniye haber uyumlu olması gerektiği için sayı bakımından müctehidani oldu. Yani şimdi ikisi de e, hem müzekker hala hem de sayı açısından tesniye olmuş oldu. Mübteda tesniye ise haber de tesniye gelir kardeşim. Bu sefer iki öğrenci çalışkandır olmuştu. Şimdi müptedayı bu sefer müennes yaptık bakın. Sonuna ta'yı merbuta getirdik. Ebbânibetü. Müennes yaptık, ne yaptık? Cinsiyetini değiştirdik. Ebbânibetü müctehidetün. Haberi de hemen e, yine cinsiyet açısından müptedaya uyumlu getirdik. Bu sefer kız öğrenci çalışkandır dedik.
Evet, örnek vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. El-leylu baridun. Bakın el-leylu başında el takısı varsa bu kesinlikle marifedir. Müpteda nasıl geliyordu? Marife geliyordu. Bakın müfret, müzekker ve marife. El-leylu baridun gece soğuktur demektir arkadaşlar. Haber bakın bütün açılardan e, müptedaya uyumlu geldi. E, müpteda ile aralarındaki tek fark haber e, nekra gelecek, müpteda marife gelecek. Bunu kesinlikle unutmayın, çok önemli bu kural. Evet, diğer örneğe geçtik hemen. Ahmedü raciun. Ahmet adamdır mı? Yok. Ha, Ahmet dönendir. Açıkçası arkadaşlar şu an anlamını gerçekten çıkaramadım. Ee, bunu birazdan bakacağım anlamına. Ne yazmışım ben buraya? Sonuca odaklanacak olursak bakın Ahmet'ü neydi? Özel isim, özel isimler neydi? Marife. Ee, Raciun da nekra. Hazani galemani. Bakın ne oldu? Hazani müpteda. E, müptedalar nasıl gelirdi? Müptedalar marife gelirdi. Bakın marife gelmiş. Neydi bu? İsmi işaret kalıbında, e, kategorisinde. İsmi işaret kategorisinden bir kelimemiz geldi. E, ve erkek olduğu için haberi de yani müzekker geldi. Hazani galemani. Örnekleri biraz hızlı geçmişim. Bu konularda arkadaşlar e, şey yapmayın. Hani e, bu kadar hızlı hızlı niye geçiyoruz diye bir düşünmeyin. Kavramların hepsini bu derslerde oturtun. Ben sonrasında size bir sürü örnekler çözeceğim videolar da çekeceğim. Siz şu an sadece isim cümlesinin e, neylerden oluştuğunu bilin. Bu vermiş olduğum kavramların ne anlama geldiğini mutlaka ezberleyin. Mantığını az çok oturtun. Sonrasında bol bol örnekler çöze çöze anlayacağız zaten. Hatta sorular üzerinden çözeceğiz. Daha açıklayıcı olur. Hazihi şeceretü müsmiratun. Bakın müpteda yine bildiğimiz gibi marife geldi. Ee, ve aynı zamanda hazihi şeceretü. Bakın e, kelimenin sonunda tay merbuta var. Bu ağaç demektir. E, tay merbuta olduğu için bu müennes. Ne oldu? Haber de ona uyumlu olarak müennes geldi. Ve e, cinsiyeti müfret olduğu için, e, pardon sayısı müfret olduğu için haber de müfret geldi. <clears throat> El fakihetü nâzicetün. Bakın el fakihetü yine aynı şekilde marife geldi. Başına el takısı var. Haber nekra geldi. Gördüğümüz üzere nekranın sonunda her zaman tenvin olur. Arkadaşlar bir kelimenin başında el takısı yoksa kelimenin sonunda tenvin olmak zorunda. Bunu unutmayalım. Evet, ne oldu? <clears throat> Yine müfret tekil.
Müennes olduğu için mübteda, haber de aynı onun gibi müfret, tekil ve müennes geldi. Tekrar söylüyorum, tek farkı nekre olması, yani başında el takısı olmaması. Evet, sonuncu örneğimize geçelim. El-habiratu muhakkikatun. Evet, bakın yine mübteda marife geldi ve mübteda aynı zamanda e, cemi müennes geldi arkadaşlar. Haber de cemi müennes gelmiş oldu o yüzden. Yani dediğim gibi mübteda e, marife olabilir ama haber her zamanki gibi nekre gelecek. Ama cinsiyet açısından uyumlu oldukları için ikisi de müennes oldu. Sayı açısından uyumlu oldukları için de e, ikisi de gördüğünüz gibi çoğul olmuş oldu. Evet, mübteda ve haber gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de cemi müennes geldi. Evet arkadaşlar, not dedik. Ee, yine aynı cüm- şeyin videonun başında vermiş olduğumuz bilgileri daha ayrıntılı verelim. Arkadaşlar, Arapçada merfu dediğimiz şey kelimenin sonundaki e, gelen ötre harfine, aslında ötreye merfu diyeceğiz. Ref alameti kalıbını kullanacağız. Mansup fetha olacak bizim için. Nasb alameti diyeceğiz. Mecrur da kesre olacak bizim için. Cer alameti diyeceğiz. E, merfunun tesniyedeki hali yani e, mansubun tesniyedeki hali ye ve nun eyni yani. Mecrurun da tesniyedeki hali aynı şekilde ye ve nun. Arkadaşlar, e, şimdi dediğim gibi merfu, mansup ve mecrur dediğimiz şey Arapçada e, tamamen bizim kullanacağımız ifadeler. Bunu kesinlikle yine aynı şekilde oturtalım. Merfunun müfret tesniye cemiye halini, mansubun ve mecrurun aynı şekilde müfret tesniye cemiye halini sadece ezberleyerek öğrenebiliriz. Bakın bunlar işte şu anlık dinleyeyim de sonrasında unuturum gibi bir e, kalıp değil. Bunlar ezberlemek zorunda olduğumuz kalıplar. Merfu dediğimiz şey ötredir.
Müfrede ötre şeklinde gelir. Tesniyeye ani, cemi müzekkere vavunun yani üne. Hani biz bu kelime merfudur dediğimizde o kelime cemi olduğunda onun vav ve nun olduğunu bileceğiz. Mansuba iyine yani ye ve nun gelir. Mecrura da iyine yani ye ve nun gelir arkadaşlar. Evet, dediğim gibi merfu, mansup ve mecrurun anlamları önemli. Bunları oturtacağız. Ne demek olduklarını bileceğiz. Ee, merfuluk alameti dediğim zaman aklımıza müfretse ötre gelecek. O bir merfudur dediğimde atıyorum galemin. O bir merfudur dediğimde galemin, mesela galemen değil galemin olacak. Evet, cemi müennese geçelim. Cemi müennes de eğer merfuysa atun gelir. Tamam mı? Eğer mansupsa atin gelir. Eğer mecrursa da atin gelir. Bakın hatırlarsanız size tesniyede ve cemide dedim ki ikişer tane e, son, kelimenin sonuna gelen ikişer tane ek vardır. Bu kelimenin e, cümledeki konumuna göre değişiklik gösterecek demiştim. Hatırlarsınız. E, şimdi de bunu öğretiyorum. Yani merfuda hani dedik ki tesniyenin iki tane eki vardır dedik. Ani ve eyni. Şimdi tesniyede ani veya eyni eki eğer kelime mesela müpteda merfudur ya. Yarın öbür gün öğreneceğimiz mansup olması gereken bir kalıp olacak. Müptedanın merfu olduğunu bildiğimiz için bir kelimeye biz müptedayı, bir kelimeyi müpteda yapmamız gerektiğinde onu merfu yapmamız gerekecek. E, müfretse de tesniye ise de cemi ise de merfu yapmamız gerekecek. O yüzden merfuyu mesela bu şekilde öğreneceğiz. Bakın dalibane dedik. Ne oldu dalibane? Elif ve nun var. Yani bu merfu oldu. Dalibeyne dediğimiz zaman bu mansup veya mecrur. İleriki kelimelerde, ileriki derslerde öğreneceğiz. Mansup veya mecrur olması için bir kelimenin cümlede mesela e, mef'ul konumunda gelmesi gerekecek. O zaman biz onu mansup yapmak için hani sürekli bunları düşünemeyiz. Bunları o yüzden bu derste mutlaka oturun. Mesela dalibatin. Bakın dalibatin ne dedik? Merfudur dedik. Şimdi dalibatin yazacağız. Zaten iki tane ek var. Bu da mansup veya mecrurdur diyeceğiz. Ee, eğer kelime mecrur olması gerekiyorsa yine dalibatin diye getireceğiz. Mansup olması gerekiyorsa yine dalibatin diye getireceğiz. Onun cümledeki konumuna göre karar vereceğiz. Bakın dalibüne de cemi müzekker hali.
Erkek öğrenciler demek. Dalibine de mansup veya mecrur hali. Anladık mı arkadaşlar? Yani bu biraz e, zamanla ben size bu merfudur, mansuptur. İşte bakın ref alameti elif nundur. Ref alameti atündür. Ref alameti cemi müzekker salim. Yani cemi müzekker olduğu için üne yani vav nundur diyeceğim. Atıyorum. İşte kelime mansup gelmesi gerekiyordur. Çünkü cümlede işte mef'ul olarak gelecektir. Mef'uller arkadaşlar mansup gelir. Şimdi Arapçada biliyorsunuz ki harekeler var. Harekeler olduğu için hani bir kelime hangi harekede gelir? Her zaman soruluyor bu genelde. Hocam harekeyi neye göre belirliyoruz? İşte harekeyi tam da kelimenin cümledeki konumuna göre belirliyoruz arkadaşlar. Kelimede, şey cümlede bir kelime mef'ul olarak gelecekse dediğim gibi o mansup yani fethalı gelmek zorunda. Ama ben size mesela mef'ul fethalıdır demeyeceğim. Mef'ul dediğimiz şey mansup olarak gelecek. Mansubun e, nasb alameti eğer kelime tekilse yani müfretse fethadır, ikilse eynidir, e, cemi müzekkerse iyinedir, cemi müennesse atindir. Bakın e, kelimenin nasb alameti budur. Atıyorum e, mecrur. Kelime mecrur gelmesi gerekiyor. Mesela harfi cerden sonra gelen bir kelime arkadaşlar kesinlikle kesralı gelir. Bunların hepsinin teker teker kuralları var. Hepsini tabii ki öğreneceğiz. Ama şu anda ben size bu kelimeleri ilk defa verdiğim için anlamlarını bir tık da olsa kafamıza oturtun. E, ne demek olduğunu bilin. Defterinize not alın. Merfu budur, mecrur budur, mansup budur. Bunu bilin diye şu an üstten anlatıyorum. Ama e, bu ileriki konularda çok fazla karşımıza çıkacak. Cer alameti e, mesela kelime harfi cerden sonra geldi. Ve o kelime mecrur olmak zorunda. Kesralı olmak zorunda. Biz e, harekesini kesre koyacağız. Arapçanın kuralı bu. Çünkü kesralı olduğu zaman e, şey demeyeceğiz. İşte o kesralıdır demeyeceğiz kesinlikle. Arapçadaki kavramlar böyle ilerlemiyor. O mecrurdur. Cer alameti işte e, aynı şekilde müfretse cer alameti kesradır. Eğer ki tesniyese cer alameti eyne yani yenundur. Cemi müzekkerse e, iyine, cemi müennesse atindir diyeceğiz. Anladık mı?
Bu önemli bir konu arkadaşlar. İsim cümlesi genel olarak çok önemli bir konu. Ee, bu vermiş olduğum sondaki vermiş olduğum bilgi e, hap bilgi. Yani bunlar e, ileride sizin çok çok işinize yarayacak bilgiler. Bu yüzden bunları mutlaka not alalım. Mansup ne ya, mecrur ne ya olmayalım. Hani ben vermiş olduğum bütün bilgiler kesinlikle not almanız gereken bilgiler ve ona göre ilerlediğimiz derslerde şu an ne kadar not alıp şimdiden oturtursanız ilerlediğimiz derslerde ben bu ifadeleri kullandığımda bu ne ya, neyden bahsediyor bu hoca demezsiniz. Şu anda not alırsınız, ileriki konularda he, mansup zaten buydu, bu mansupluk alametiydi. Nasb edatı, cezm, işte cer alameti. Mesela hani edatı, alameti, bu kelimeleri mutlaka oturtun. Dediğim gibi müenneslik alameti hatırlarsanız, daha ilk, ikinci ders sanırım, e, müenneslik alameti dedik, üç tanedir dedik. Kelimenin sonunda bu üç tane müenneslik alametinden biri varsa o kelime müennestir. Bu üç alametten biri yoksa da müzekkerdir dedik. Mesela müenneslik alameti, ben bu derste müenneslik alameti dediğimde siz o ne demek ya olmamalısınız. Müenneslik alameti neydi? Kelimenin sonunda bulunan üç tane alametten biri olduğu zaman o kelime müennes demiştik. Ya buna tekrar tekrar anlatmayacağım arkadaşlar. Bu yüzden e, alameti, edatı e, gibi bu kelimeleri e, mutlaka ezberleyelim. Bakın çok fazla yabancı kavram veriyorum ama aslında bunlar e, çok basit şeyler. Sadece şu an için e, Arapçayı öğrenmek istiyorsanız ezberlemek zorunda olduğunuz kelimeler. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Kalın sağlıcakla.